Bu kamyonda sekiz yüz torba var. Eğer hepsini taşıyabilirse yüz otuz T L kazanacak. Ayetullah kırk yaşında, Afganistan'ın Özbeklerinden. Geçimini yük taşıyarak sağlıyor. Engelli kardeşlerine ve annesine bakmak onun görevi. Bir de çocukları olunca her şey daha da zorlaşmış. Gece bile olsa torba taşıyabilirim ama haftada sadece iki üç gün iş oluyor dedi. Kahvaltıda ne yediklerini sordum. Ekmek ve çay deyip ekledi. Şeker. Şeker alabilmişti bugün. Eğer çok iş yapabilirse, yani iki yüz elli T L kazanabilirse iki üç meyve de alabilirmiş. Fakat iki yüz elli T L kazandığı gün hiç olmamış. Ne zamana kadar böyle devam edeceksin diye sorunca hiç unutamayacağım o cevabı verdi. Canı canana teslim edinceye kadar. Ayetullah mektep yüzü görmemiş bir işçi. Tüm sorularıma Özbek dilinin tatlılığıyla cevap verdi. Fakat sonunda bir isteğin var mı diye ısrarla sormama rağmen hayır dedi. Tek isteğim Allah'tan bana can sağlığı vermesi. Canım sağ olsun ki